Dur arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi yerde bir şey atıldıydım da. Nerede? Nerede? Arkadaşlar hile vardı bir yerde. Çok iyi atılıyor. Arkadaşımı bütün trolledim. Burada bir yerde. Hile mi açtım ben? Bilmiyorum. Arkadaşlar. Eminim burada hile var. Var ama bulamıyorum işte. Ya hilenin yerini nereden hatırlıyorum? Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Rahatta kalın. Çık lan. Hadi gene. Arkadaşlar aldım, rahatta kalın.
Arkadaşlar indirdi. Ben ama kafadan indirdim onu. Arkadaşlar o kendisi beni tabancaca öldürecek. Sanıyor. Beni öldürdü arkadaşlar. Abi bekle şimdi, bekle. Dur. Abi bekle bekle bekle, artistlenme. Arkadaşlar aldım. Çok iyi insandayımdır. Bu arada söyleyeyim size. Abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısıtlamasını yazabilirsiniz. Kendisi şu an bende, benden saklanıyor nedense. Lan. Lan. Asadan ateş ediyorsun. Arkadaşlar bekleyin. Alacağız alacağız. Bunu ben de şurada. Çık. Çık mermi indirdim. Alayım böyle çalanı kardeş. İncinden mi sanıyor? Ateşlenmesin be. Şunun havasını indirek mi? Lan yeter lan. Lan M dört de alayım lan seni. Biraz da adam ol. Adam ol be biraz. Lan artistlenme lan. Korkak be. Ya arkadaşlar ben bunun işini bitireceğim. Bir ya. Emeklerin karşılığını verdi. Vermeniz lazım. Abone olmayı unutmayın. Ben aslında hileli var da yerini unuttum bunun yerini. Arasını trolleyeyim diye. Arbalet öyle bir ateş eder ki.
Arkadaşlar hile mi açtı ben mi? Gördüm. Yumruklursun. Ben sana öyle bir yerim. Yat aşağı. Nerede arkadaşlar? Nerede bu? Kendisini patlattı. Arkadaşlar ben bunu tabancada öldürdüm. Araç işlendi be ya. Artı işleniyor. Tabancada öldürdüm. Gel lan. Artistlenme. Nerede? Ha, benim arkama geçirsin. Pusu kurarak erkek değil be. Onu göreyim oradan. Görmeyeyim sanmasın. Lanmasın bebeğe bak. Alayım yeniyim araçlara benimle kadar yat aşağına bir. Bak buralarda buralarda. Arkadaşlar kendi kendine patlattı. Bu ne be?
Aa, adam A F K. Adam ol. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hareket ediyor ama öldürmüyor. Gör işte arkadaşlar. Lan. Tabanca da öldüreyim. Adam ol lan. Erkek o. Da öldüremiyorsun beni böyle. Karşında çocuk var. Kendini iyi oynuyor gibi koydusun. Dikti oynasana adamsın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Burada burada burada. Hiç gittim zaten. Sık. Seni halen tabanca da öldüreyim arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar bir oynasın dikti, oyna oyna. Ben dikti oynayayım asıl. Oyna. Lan. Bunu biraz arkadaşlar çıldık gelin. Arbileye çek arkadaşlar. Nerede bu? Ha, orada mısın kardeş? Kardeş. Hadi gel. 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 Seni on dokuz kere öldürdüm. Şşş. Jojo. Adam ol. Biz böyle bombaları yemeyiz kardeş. Erkekliğini bul. Adam sanki iyi oynamıyor. Adam ol. Nereden çıktın?
Sen beni mi öldürdün adam olacaksın da? Arkadaşlar lafımı iki dakika geri aldım. Şimdi onu öldüreyim, geri söyledim lafımı. Sen büyüyeceğin de gıcık adam mı öldüreceksin? Öldürebildin mi beni? Tabanca da öldüreyim, utan kendin lan. Utan utan. Can dol. Canım az. Nereden bu? Aa, buradan buradan. Arkadaşlar merak etmeyin. Öldürdüm. Abone like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Nasıl oynadım diye. Bunu arkadaşlar atın paylaşın. O da der iyi oynadım. Arkadaşlar yine öldürdü beni. Aldım. Rahatta kalın ben deyin. O on zaten. Beni öldüremez. Ben tabanca kullanayım diye artistlenmiş bu. Bir şey oldu diye. Arkadaşlar on bir. Rahatta kalın, rahatta. Ben bunu bir M dört öldüreyim. Akıllandırayım. Diyecektim. Rahatta kalın, aldık. Buradayım ben. Arkadaşlar öldüreyim. Rahatta kalın. Rahatta. Rahatta. Alacağım ben bunu sinirlenmeden. Alacağım. Basit zaten. Gel gel. Gel. Arkadaşlar kendisi öldü. Kazanmamak için. O da der ağlak birisi. yirmi dört kere öldürdüm beni, on iki kere öldürdü arkadaşlar. Bu nasıl oynuyoruz? Dur arkadaşlar. Hoşça